İskoçya'nın güneybatısına ait olan Galloway ırkı 18. yüzyıldan günümüze etçil ırklar arasındaki yerini korumaktadır. 19. yüzyılın yarısından itibaren bu ırk Kanada ve Amerika Birleşik Devletleri'nde büyük çapta yetiştirilmektedir. Melezleri Güney Amerika, Afrika ve Yeni Zelanda'da yetiştirilmektedir. Safkan ırkı İskoçya ve Rusya'da bulunmaktadır. Zor şartlara dayanıklılığı ile ünlü olan bu ırk, kapalı alandan çok yayılımı sever. Bunun için geniş meralara sahip ülkelerde daha çok tercih edilmektedir. Dayanıklılığının bir göstergesi olarak da sağlık sıkıntısı yaşamaz, uzun ömürlüdür. Görünüm ve verim özellikleri. Orta boylu, boynuzsuz ve uzun tüy yapısına sahiptir. Siyah üzerine beyaz kemerli, kızılımsı, sarımsı ve siyah renklerdedir. Safkan ırklar siyah üzerine beyaz kemerli olanlardır. Sakin yapılıdır. Annelik içgüdüsü idealdir. Kızgınlık ve döl verim özelliği olağanüstüdür. Cidago yüksekliği erkeklerde 140 santim, dişilerde ise 130 santimdir. Canlı ağırlık erkeklerde 850 kilogram, dişilerde ise 550 kilogramdır. Buzağı doğum ağırlığı erkeklerde 30 kilogram, dişilerde ise 27 kilogramdır.